Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün şifa deposu nefis bir tavuk paça çorbası yapalım. Ya da terbiyeli tavuk çorbası. Öyle hafif ve lezzetli ki yaz kış her zaman tüketebiliyoruz. Tavuk çorbasını bir de bu tarifle deneyin. Eminim tadını çok beğeneceksiniz. Hadi buyurun tarifimize başlayalım. Önce tavukları haşlayalım. Bunun için 5 adet tavuk baget kullanıyoruz. Tencereye koyduktan sonra içerisine 2 adet defne yaprağı, 1 diş sarımsak ekliyorum. Şöyle 8-10 tane kadar tane karabiber ekliyorum. Hem haşlanırken çok güzel bir kokusu oluyor hem de defne yaprağı sayesinde daha lezzetli oluyor. Tencereye yeteri kadar su ekliyorum. Yani tavukların üzerini geçecek kadar su koyuyorum ve üzerini kapatarak tavuklarımızı haşlayalım. Etlerimizi yaklaşık yarım saat kadar haşlayalım. Daha sonra haşlanan etleri tencereden alıyorum. Bir tabağın içerisine çıkararak didikleyeceğiz. Tavuk olarak organik bir tavuk kullanırsanız çok daha güzel oluyor. Ben bugün tavuk bagetiyle hazırladım ama kalçalı tavuk butu veya bütün tavuk ile de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Haşlanan tavuk suyunu da süzerek bir kenara aldım. Bir kevirden geçirdim. İçerisinde kemik kırıntıları varsa çıksın diye. Daha sonra tenceremi ocağa alıyorum. İçerisine şöyle 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ veya zeytinyağı ekliyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı da un ekleyelim. Unun kokusu çıkana kadar biraz kavuruyoruz ama böyle kavururken çok yakmayalım. Çok yakarsanız rengi koyu renk olur ve çorbanızın rengi de beyaz olmaz. Yani o istediğimiz rengi elde edemeyiz. O yüzden unu kavururken yakmadan kavuralım. Sonra içerisine 1 su bardağı soğuk su ekleyelim ve içerisinde un topakları kalmayana kadar karıştırıyoruz. Özellikle soğuk su eklemeliyiz hamurlaşmaması için. Gördüğünüz gibi içerisinde hiçbir şekilde topaklaşma olmadı. Bu aşamada içerisine haşladığımız tavuk suyunu ilave edelim. Yaklaşık 1,5 litreden fazla tavuk suyu var. Tamamını döküyorum içerisine. Eğer eklediğimiz tavuk suyu az gelirse normal çeşme suyu ekleyerek kıvamını ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Ara ara karıştırarak çorbamızın kaynamasını sağlayalım. Kapağını tamamen kapatmıyorum. Aralıklı olarak bırakıyoruz ve biz de bu arada tavuk etlerimizi didikleyelim. Etlerimizi çok küçük olmayacak şekilde didikliyoruz.
Bu çorbayı hazırlarken göğüs kısmından yapmayın arkadaşlar. Tavuğun kalçalı but veya inci kısmından hazırlarsanız çok daha lezzetli oluyor. Zaten göğüs kısmı yağsız ve biraz sert olduğu için çorbada da güzel durmuyor açıkçası. Etlerimizin üzerindeki bu derili kısmı ayırıyorum. Çorbanın içerisine eklemeyeceğim. Zaten haşladığımız zaman derisindeki yağı, lezzeti suyuna geçmiştir. Bu şekilde etlerimiz hazır. Çorbamız da kaynamaya başladı. Bu arada ben tenceremi değiştirdim. Biraz daha küçük bir tencereye aktardım. Ve içerisine haşladığımız tavuk etlerini ilave edelim. Çorbamızı yaklaşık 6-7 dakika kadar kaynatalım. Ve biz de bu arada çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Genişçe bir kasenin içerisine bir tane yumurta sarısını ekledim. İçerisine bir su bardağı yoğurt, bir tepeleme yemek kaşığı dolusu un ve yarım limon sıkıyoruz. Tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım. Böyle içerisinde hiç un topakları kalmayana kadar çırpıyoruz. Tavuk paça çorbasının lezzetini verecek olan sarımsağı rendeleyelim. 2 diş kadar sarımsak rendeliyorum. Tabii ki burada sarımsak tamamen isteğe bağlı. İstemeyen, sarımsak sevmeyen koymayabilir. Sarımsak koyduğunuz zaman tavuk paça çorbası oluyor. Ama koymadığınız zaman da tavuk çorbası oluyor aslında. Çünkü bazen insanlar sarımsak yemek istemeyebiliyor. Eğer tadını sevmiyorsanız hiç eklemeyin arkadaşlar. Bakın bu şekilde tamamen pürüzsüz bir kıvamı alana kadar çırpıyorum. Bakın çorbamız da gayet güzel bir şekilde kaynadı. Yaklaşık 7 dakika 8 dakika kadar kaynattım. Hemen çorbamızın suyundan 1-2 kepçe alarak kasenin içerisine ekliyorum. Aslında biz burada yoğurdunun kesilmesini engelliyoruz. Yoğurdu kesilmemesi için yoğurdu alıştırıyoruz. Şöyle biraz karıştırıyorum ve hemen çorbamızla buluşturuyoruz. Bakın çorbamızın kıvamını görüyorsunuz. Böyle çok duru bir kıvamda yapmıyorum. İçerisine hızlı bir şekilde döküyorum ve hızlıca karıştırıyorum. Bu şekilde de yaklaşık 3-4 dakika daha kaynatıyoruz çorbamızı. Gerçekten nefis bir çorba oldu arkadaşlar. Çok şifalı, çok sağlıklı bir çorba yaptık. İçerisinde tavuğun suyu, eti, sarımsak böyle gerçekten nefis oldu.
Çorbamızın kıvamını da görüyorsunuz. Biraz daha kaynadıktan sonra kıvamı biraz daha koyulaşacaktır. Çünkü içerisinde un var. Rengini de görüyorsunuz arkadaşlar, böyle bembeyaz bir rengi oldu. Ununu çok kavurmadığınız zaman böyle güzel bir renk elde ediyoruz. Çorbamız kaynarken biz de 1 yemek kaşığı tereyağını küçük bir tavanın içerisine alıyoruz. Şöyle tereyağımız eridikten sonra içerisine 1 tatlı kaşığı dolusu pul biber ekleyelim. Biberlerimizi çok yakmadan hemen ocağı kapatıyoruz. Bu çorbamızın sosudur. Ben direkt içerisine eklemeyeceğim. Servis yaparken kaselere ekleyeceğim. Tabii ki paça çorbasının olmazsa olmazı sirke. 1 yemek kaşığı kadar sirkeyi ve tuzunu kaynadıktan sonra, yani ocaktan almadan önce ekliyorum ve artık ocağımızın altını kapatıyoruz. Evet, şimdi çorbamızı servis yapalım. Kıvamı, rengi, lezzeti muhteşem oldu arkadaşlar. Sizler de bu tür çorbaları seviyorsanız, yani tavuk çorbası, terbiyeli çorbaları seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle çocuklar bu tür çorbaları çok seviyor gerçekten. Çorbanızı isterseniz bu şekilde beyaz olarak tüketin. İsterseniz de üzerine tereyağı gezdirebilirsiniz. Hemen şöyle birazcık hazırladığım tereyağlı sosundan gezdiriyorum. Bazıları beyaz seviyor, bazıları da böyle tereyağlı seviyor. Damak zevkinize göre dökebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şifa niyetine lezzetli, sağlıklı, bol vitaminli, nefis bir terbiyeli tavuk çorbası yaptık bugün. Videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım lütfen. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden afiyet, şifa olsun.